Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Nihat Can Sinayiş. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz haftanın borçlanma aracı ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. on dört Kasım haftası borçlanma araçları birincil piyasada nispeten sakin bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda piyasanın üç aya kadar vadelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aydan kısa vadelerde Yapı Kredi Factoring yüzde yirmi bir elli yıllık basit faiz oranıyla altmış dokuz gün vadeli ihracını iki yüz milyon lira. Bir önceki hafta yüzde yirmi iki yıllık basit faiz oranıyla elli gün vadeli ihracını elli beş milyon lira olarak sonuçlandıran Halk Yatırım, geçtiğimiz hafta aynı oranlı ve altmış dokuz gün vadeli ihracını yüz milyon lira. Bir önceki hafta yüzde yirmi bir elli yıllık basit faiz oranıyla kırk dokuz gün vadeli ihracını yaklaşık üç yüz kırk milyon lira olarak sonuçlandıran Yapı Kredi Yatırım, geçtiğimiz hafta aynı oranlı ve altmış üç gün vadeli ihracını dört yüz milyon lira. İş Yatırım yüzde yirmi bir elli yıllık basit faiz oranıyla elli gün vadeli ihracını yaklaşık bir milyar iki yüz elli milyon lira. üç aylık vadede Halk Finansal Kiralama yüzde yirmi üç yıllık basit faiz oranlı ihracını iki yüz elli beş milyon lira. Deniz Yatırım yüzde yirmi iki yetmiş beş yıllık basit faiz oranlı ihracını yüz seksen milyon lira. İş Finansal Kiralama yüzde yirmi iki yetmiş beş yıllık basit faiz oranlı ihracını üç yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. üç ay üstü vadelerde ise Inveo Yatırım Holding yüzde yirmi iki yıllık basit faiz oranı ile bir yıl vadeli ihracını yüz otuz milyon lira. Bir önceki hafta yüzde yirmi iki yetmiş beş yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık altmış milyon lira olarak sonuçlandıran Q N B Finans Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta aynı oran ve vadeli ihracını yaklaşık yüz altmış milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Yapı Kredi Factoring'in yaklaşık yedi yüz milyon, Halk Yatırım'ın yaklaşık üç yüz milyon, Inveo Yatırım Holding'in yaklaşık yedi yüz milyon, Q N B Finans Finansal Kiralamanın yaklaşık bir milyar beş yüz milyon, Yapı Kredi Yatırım'ın yaklaşık bir milyar yedi yüz milyon, Halk Finansal Kiralamanın yaklaşık yedi yüz milyon, Deniz Yatırım'ın yaklaşık yedi yüz milyon, İş Yatırım'ın yaklaşık üç milyar sekiz yüz milyon, İş Finansal Kiralamanın ise yaklaşık iki milyar iki yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçlarına bakacak olursak da haftanın tek ihracını Anadolu Efes yüzde otuz iki elli yıllık basit faiz oranı ve bir yıl vadeyle dokuz yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraç sonucunda yurt içinde tedavülde Anadolu Efes'in dokuz yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Bir önceki haftaya benzer şekilde banka dışı finans kurumlarının yoğunluklu olarak üç aya kadar çeşitli vadelerde ihraçlar gerçekleştirdiğini gördük. Geride bıraktığımız dönemden farklı olarak geçtiğimiz hafta reel sektör tarafındaki ihraçlarda gözle görülür bir azalma olduğuna ve bankaların ihraç yapmadığına tanıklık ettik. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.